Ne yaptın? Dhanak, sen burada ne yapıyorsun?
Ben size güvenerek büyük bir hata yaptım. İkiniz de bana söz vermiştiniz. Secal'in düğününde sorun çıkarmayacaktınız. Değil mi? Mücevherleri takmak, yemekte balık, bütün bunlar ne? Siz anne oğul birlikte olup bizleri rahatsız etmekten mutlusunuz değil mi? Ben her şeyi anlıyorum. Önce benim hayatımla oynadınız ve şimdi de kardeşime bulaşıyorsunuz. Babam çok haklıymış. Sizlere güvenilmez, hırsızsınız.
Hey!
Mayı, sakin.
Ağzını topla yoksa...
Onu tutma Raghu, bırak bu aptal oyununa devam etsin. Madem onu durdurabiliyordun, neden daha önce yapmadın? Artık bu yaptıklarınız umurumda bile değil. Sizi uyarıyorum. Eğer Secal'in düğününde ikinizden biri yanlış bir şey yapacak olursa ben polis olacağımı asla umursamam. Sizden öyle bir intikam alırım ki ne senin bu yaşına bakarım ne de anneannemin dostu bu derim.
Dhanak dur. Lütfen dinle beni.
Hemen elimi bırak. Sen ne hakla bana dokunuyorsun?
Buna hakkım var. Sen de biliyorsun. Ki buna ben değil, Tanrı izin verdi. İşte delili. Adım elinde.
Şimdi senin eline Raghu'nun adını yazacağım. <laughs> İşte bu da oğlum Raghu'nun R'si.
Çabuk bırak onu Dhanak.
Elimi bırak.
Evliliği bozmak zorundasın. Unuttun mu?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Tören için biraz pirinç ve biraz da yaprak pancar getirin, olur mu?
Peki, hemen getireceğim.
Tamam.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Abla. Abla babam seni çağırıyor. Törenlerin tamamlanması gerekiyor dedi bana.
Bunun için Priti'yi araman gerekiyor Parak. Bunu onun yapması daha önemli.
Ama abla babam dedi ki git bunu ablana...
Lütfen sen benim dediklerimi yap Parak. Bugün bizim hayatımızın en önemli günü. Eğer bu düğünde bir sorun olursa bu bizim için hiç iyi olmaz. Sen şimdi git ve babama yardım et. Ben buraya bakarım. Hadi git.
Peki abla.
Çok güzelsin Secel. Tanrı seni korusun canım. Ve her zaman mutlu olun. Ve ayrıca Tanrı benim mutluluğumu da sana versin. Keşke şu an annemiz bizim yanımızda olsaydı. O da dua ederdi. Tanrı seni her zaman nazarlardan korusun canım.
Abla.
Priti.
Düğünü bir an evvel başlatmamız gerekiyor. Uğurlu zaman geçiyor. Damadı çağırın.
Peder Bey, kızım buraya geldi. Bir dakika. Bay Vikram, oğlunuz nerede? Peder hemen gelmesini istiyor.
Merak etmeyin Bay Mahendra. Düğün başlamadan önce buraya gelmiş olur.
Evet ama bu kadar acil olan iş neydi?
Oğlumun çalışkan biri olduğunu biliyorsunuz. Şirkette önemli bir yere sahip. Ellerinde olsa oğlumu şirketten eve asla göndermeyecekler Bay Mahendra.
<laughs> Evet.
Mai, bu aptallar evi süsledi. Gelin de buraya geldi. Sanırım önünde sonunda bu düğün olacak.
Evet Mai.
Peki ya Raghu? Raghu'yu buralarda göremiyorum Mai. Sanırım o bu işi beceremeyecek.
Yapacak. Çünkü ona başka bir seçenek bırakmadın hayatım. Eğer düğün bozulursa bu evin kapıları Dhanak'a açılacak. Bekleyin. <laughs> Sadece izle ve gör.
Oğlunuzu arasanız lütfen bir an önce gelsin. Uğurlu zaman geçiyor.
Bay Mahendra, siz lütfen merak etmeyin.
Peki.
Telefonu kapalı.
Peki bu çocuk nerede?
Baba, ben 2 dakikaya geliyorum.
Yenge?
Raghu nerede?
Ben bilmiyorum. Bana bir şey söylemedi.
Abim sabahtan beri yok. Telefonu da kapalı.
Siz onun en iyi arkadaşlarısınız. Yerini bilseniz bile söylemezsiniz.
Yenge, yemin ederim biz...
Hey dur! Orada dur. Çünkü burası Savitri'nin evi. Burası park değil. Canın istediği zaman buraya giremezsin hayatım.
Raghu nerede?
Yoksa onu özledin mi? Ha? <laughs> Harika. Dışarıya düğün çadırı kuruldu değil mi? Seni şapşal. Ha, bak aklıma geldi. Hazır çadır kurulmuşken sakın oğlumla evlenmeye kalkma, olur mu?
Bana bak. Artık saçmalamayı bırak. Raghu nerede söyle bana. Vikram'ın onunla mı ha?
Biliyorsan kanıtla. Hiç durma.
Savitri Mai. Eğer kız kardeşimin düğününde sen veya Raghu bir şeyler yapacak olursanız inanın...
Hey! Sen kimi tehdit ediyorsun? Ben Savitri Mai'yim. Şunu da unutma. O kız kardeşinin düğün çadırı benim bahçemde kuruldu. Bir kez parmağımı şıklatırsam hepinizi buradan kapı dışarı edebileceğimi unutma. Raghu'nun nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Nerede olduğunu bilsem bile zaten sana asla söylemem. Şimdi istediğimi yap. Hadi git, defol.
Abla, Vikram neredeymiş? Abla bir şey söyle, neden konuşmuyorsun? Abla, Vikram'ın nerede olduğunu öğren. Abla! Vikram!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.